Rejisörler senden yana, mevsimler ve uçan halılar. Son sahne sarhoşuyuz belki de hala. O filmin sonunda ağlayacaktık galiba. Gözümüze dünya kaçtı Beyazıt'ta. Ne meydanda ama. Elektrik kokuyor her yanımız. İnsan hakları mı diyorduk? Beş heceli başka bir şey mi yoksa? Anne bir on iki Eylül yarasıdır. Merkez sağ bahsini çokça söylemiştik. Gözlerinden geçiyoruz. Guantanamo'nun kapısı açık kalmış yine. Emperyalizm de kahrolmadı. Bir sigaran var mı? Çünkü bir sigara serbest dedikçe beş vakit piyasa, holosko artı bir miktar para. Dünya değiştirilebilir biraz sıkı tutunca. Mezar yerleri dört kollular. İyi bilecek olanlar asla. Eksik pansumanlara razıdır ikna odalarında. Son kez yüksek sesle batının ilmini mutlaka, sigarayı yakınca otobüsün gelmesi ontolojik bir sorun değildir ayrıca. Holosko artı bir miktar yara. Statükoya armağan olacaktır varlığım. Bakışları kapital, iyi halden marksist, Kerbela görünce Zülfikar usan gönüllere deva. Her şeyi devletten beklemek uzunca bir kış gibi. Yakacak içimizi tevhidi tedrisatın ateşi. Söz kıymetli bir mayındır. Meclisten içeridedir. Şubatlar çok sert geçer, senetler ve de aşklar. Merhem olunuyorsa ve salyangoza sürekli zam yapılıyorsa, mahallemiz işgal altındaysa, burada yabancıları sevmezler. Evet evet tam olarak burada. C E O olmak istemiyorum diye uyanılan kabuslardan hangi sosyolojik yaraya varılır bilmem. Uçan halılarda yerimiz yok anladık. Ve babaannesi başörtülü adamlar memleket meselesidir hala. Tabedilmemiş yaslardan geçiyoruz kaç zamandır. Adettir çünkü yazıldığı gibi ölünür burada. Işık şiirden yükselirse yanık kokuları Yusufiye'dir. Doğudan kalanların hepsi bize hatıra. Bir ölünün ardından baka kalmak gibiyiz. Bazı ikindiler hep böyledir, sen bize aldırma. Adımızı tahtaya yazıyorlar, pek konuşmuyoruz oysa. Yine de çok yakışıyoruz tahtaya. Bazı ikindiler hep böyledir. Yazıldığı gibi ölünür, sen bize bakma. Gösterdiğin yolda hiç durmadan yürüyeceğime holosko artı bir miktar yara. Yaralı serçeleri manşete taşımıyor dünya. Dünya bunu hep yapıyor. Çirkin kurbağaları öpmekten yorgunuz sanma. Misafirliğin zekatı ayakta beklemek. Dünyaya tabiiz her gün bekleme odaları kadar gergin. Karateciler nedense hep yeşil kuşak. seksen sonrası dedik ya, en fazla nakarata eşlik ederiz. Burada konuyu değiştirmek isterdim aslında. Yağmurda bazen mecazla ıslanır. İyi ki bir Metin Yüksel'iniz var lan diyenlerden geçtim. Geçtim dünya üzerinden. Lapa pilava da risotto diyorlar ısrarla. Tamam lan siz haklısınız. Şiir Rönesans'tan büyüktür. Şiir ve Rönesans. Aynı cümlelerde hep biraz eksik.
Son teklifimdir dünyaya. Uslu çocuklar çarmıha, holosko artı bir miktar yara. Çirkin kurbağaları öpmekten yorgunuz sanma. Romancılara bayılan başörtülü kızlara, hayır hayır bu şarkı bizim değildir. Bu kemancılar ve bu beşinci sınıf artistik acılar. Nükleer silahlarla şiir de yazılmaz. Tek kişilik acılarla kaplıdır çünkü uçurtmalarımız. Jilet bağlanmıştır telaşımıza henüz erkenden. Çocukluk denmez ya buna. Olsa olsa kundaklanma. Şimdi ölebiliriz bir proleter gibi. Dikeriz gözlerimizi belki hayata. Uhud'un okçularından rol çalıyor nasılsa dünya. O filmin sonunda ağlayacaktık galiba.